Bu ülkede artık diplomadan çok ilişkiler mezun veriyor. Sahte belgelerle yükselenler hakikatin tabutunu taşıyor. Adalet artık sahte imzalara teslim olmuş durumda. Ve gerçekler, gerçek insanlar gibi kenarda bırakılmış. Ben ise her şeyin farkındayım. Köşede sessizce izliyorum. Çünkü yalanla kurulan bir düzen çöküşünü doğrulukla yaşar. Diploma bir bilgi belgesi değildir artık. Bir yüz maskesi, kimin ne olduğunu saklamanın yolu. Bu bir video değil, bu bir işaret. Rastgele gelmedin buraya. Kader seni çekti çünkü uyanma zamanın geldi. Beğenmeyi ve abone olmayı unutma. Her ses bu karanlığı biraz daha deler. Sahte bir belgeyle kazanan biri varsa, kaybeden bir halk vardır mutlaka. Sahte doktorlar yüzünden canlar gidiyor. Bedenlere değil, güvene neşter atıyorlar. Sahte mühendisler yüzünden binalar çöküyor. Çünkü kağıttaki yalan betondaki canı taşıyamaz. Bu sistem dürüst olanı değil, en parıltılı olanı ödüllendiriyor. Çünkü o başarılar sahte belgelerle, çalıntı unvanlarla, çürük referanslarla gelir. Herkes o yaldızlı yalanı alkışlarken gerçek emek sahipleri sessizce kenara itilir.
Yok, babası yok, annesi yok. Annemle babam vefat etti.
Ben her sahte belge yandığında bir umut doğsun istiyorum. Ama o umut daha ateşe düşmeden boğuluyor. Bu bir birey hatası değil artık. Bu sistemsel bir çürümedir. Ve çürümenin merkezinde güce tapan korkaklar vardır. Sahte diplomayla, araya adam koyarak hak etmediğin bir koltuğa oturuyorsan, bil ki sen sadece bir yalancı değil, bir hırsızsın.
This should take care of everything. Thank you, sir. I appreciate this.
Allah size emanetleri ehline vermenizi ve insanlar arasında hükmettiğiniz zaman adaletle hükmetmenizi emrediyor. Sen ise bu emri çiğniyor. Allah'ın adaletini kendi kirli çıkarlarına alet ediyorsun.
Yediğin her lokma, attığın her imza, aldığın her maaş, kul hakkıyla yoğrulmuş haramdır. O gün geldiğinde sana torpil yapan o adam yanında olmayacak. Sahte diplomanı cebine koyamayacaksın. O makam, o koltuk, hepsi toprağın altına gömülecek. Ama gasp ettiğin hakların hesabı boynuna ilmik gibi dolanacak. Adalet gecikir ama asla gelmez sanma. Kul hakkı affedilmez. Ve kul hakkıyla ölenin cehennemin kapıları ardına kadar açılır.